Ha deş atıyor baba. Deş atıyor bak bak. Ne oldu? Tek attım. Selamlar arkadaşlar. Hüseyin Sayın Top'ta ne aldım? Sejuani aldım abi ama çok farklı. Sejuani yenilmezle girdim. Tankın göz ışığı aldım. Böyle manalı tank bir şey kasacağım. Hiçbir yerde görmedim. Bir şeyler deneyeceğim. Ama ne deneyeceğim? Şöyle dedim ki lan Sejuani alsak. Yaklaşan kışı alsak. Buradan tankta gidebiliriz. Ya da hani manadan şey gidebiliriz. AP de gidebiliriz. Mesela Everfrost, Tepbuz'da gidebiliriz. Kararsızım burada. Burada belki güneş ateşi olabilir. Buz ateşi eldiveni olabilir. Buz ateşi eldiveni alsam ki bunu alsam. Bunu alsam. AP'm tank işte. Kararsızım. Bir şeyler deneyeceğim. Şunu aldım ama buz ateşi eldiveni alabiliriz. 25 zırh. Biraz tanklaşıp yenilmezli bir şeyler deneyeceğim ya bakalım. Değişik video olacak bence. Eğleneceğinizi düşünüyorum. Şöyle video başından önce desteklemek için yorum atarsanız beğenirseniz çok sevinirim. Destekleyen kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar geliyor. Vallahi güzel yorumlar geliyor. Bunu bir şöyle bir düşündüm dedim lan Sejuani güzel çar. Yenilmez oynasam topta ne olur diye düşündüm. Acaba ne olur bakalım. Adam uzaktan dürtüyor bizi. Urgot da fena çar ha. Hiç bulaşılmaz söyleyeyim. Ama bana vurduğu için dayak yedi. <laughs> Şimdi mana olduğu için arkadaşlar bizde eşya olarak sıkıntı şu. Canım az. Benim 560 canım, onun da 665 canı var. Arada 100 can oynuyor. Şu an mesela 490 can var. Adamın canı benden 60 daha az. Yani öyle düşünerek oynamak gerekiyor. Dikkat edelim. Şunu 2 kilo almış lan. Üf. Bir şeyler dönmüş ama biz 4 kilo almışız. Bayağı iyi. Güzel. Hafif dürttüm böyle. İsim de yine sıkıntı yok. Hiç Sejuani top oynamadım bu arada. İlk defa oynuyorum. İnşallah faillemeyiz ya. Kazamız mübarek olsun. İnşallah faillemeyiz arkadaşlar. Adam böyle dürtüyorum sürekli. Yavaş yavaş. İyi de can aldık. Hani alabiliyormuşum lan. Ha, ne yaptık? 3 olmam lazım değil mi benim vurmak şimdi ama. Güzel wave itebiliyorum. Okey. Farmımız 6. Onun farmı 7. Okey. Güzel. Adam ölmüş. Ben bunu ne ara kestim lan? Bak sen ölmüşsün. Sen ölmüşsün kankam da tek attı lan bana. Ben bence 3 olup öyle dalayım. Sıkıntı büyük. Ignite var mı? Yok. Benim de Ignite'im yok.
Silahın elinde öl.
Okey. Güzel güzel. Yenilmez açınca bir anda kestik adamı. 37 AP olmuş. Çok güzel. Aha Lee Sin geldi. Gel lan buraya. Niye gelmiyor? Kaçıyor. Gel lan buraya. Keserim lan ben bunu. 3 olma.
Asla.
Olma. Allah.
Güzel güzel kata geliyor. Nair nair. Teleportlu şey Urgot geliyor. Kaçarız belki buradan. Hayır, Urgot'a gitti kill. Arada kaldık. Kataya ölmeyeyim dedim. Urgot öldü. Neyse sıkıntı yok. Güzel güzeliz. Buradan iki tane can alayım. Pot alayım. Urgot farm kaçırdı değil mi teleport sayesinde? 8 farm, 13 farm, 4'e 3 tane. Okey, word. Teleport atacağım. Aa, Kataya kill gitmiş. Keşke gitseydim o taraftan. Belki Vlad kaçardı. İyi, Lee Sin 2 level gelmiş. Ben bu adamı keserim usta. Bu adamı keserim ama dikkatli oynamamız lazım. Sanki o beni kesecekmiş gibi hissediyorum. Kafamıza şey atarsa. İşte bunu yememek lazım ama kestik ya bence. İyi vuruyor ha. Yerimizi açınca galiba takasları biz kazanıyoruz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ya da o kazanıyor. Anlamadım ki moruk bu neymiş ya. Ne vuruyor lan bu böyle? Çok vurmuyor mu sizce? Bende ping var ya. Bende ping var. Aa baba hem de ne biçim ping var. Ay beu. Nasıl ping? Ne oldu ping öyle bir anda? Hah, düştü geri. Daha değdiremedik. Sanki yeniyor mu yenemiyor mu çözemedim. Çok fena vuruyor. İtem yok. Benim itemim var. Kesiyordu beni. Beni keser ya bu. Keser mi kesmez mi anlamadım. Güzel. Hih, anneciğim. Hih, anneciğim öldüm. Tamam aldım. Kaç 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 kaç. Tamam iyi bari. Q tutursam buz atıp keserim dedim de olmadı. Pasif gelirse keseriz ya çocuğu. Aa, adama mana geldi. Belki keseriz ya ya da kesemeyiz. Bence kesemeyiz arkadaşlar. Ama armorlandık değil mi şu anda? Tamam çıkalım. Ben zorlam ya da 6 olacağım ya, keser miyim? Lan çok pis tribe girdim ya. Şeytan diyor gir kes. Kaç diyor bir yandan da şeytan. Güzel. Ya ay, çok iyi. Abi çok iyi be. Aldık inciyi. Güzel. Kestik abi. Tamam güzel. İyi ki durduk. Aha büyü de aldık. Güzel. Tamam. Plate için durmayacağım. Allah Lee Sin geliyor. Ah be. Bir şey değil mi? Q atıp düz vurup E vurup keserdim. De flash attı çocuk. Okey güzel. Armor'u aldım. Büyü direncine gerek var mı ya? Bence gerek yok. Bence bot alalım. Önce koşarız. Bir de Vision Ward alalım. Güzel. Lee Sin 0-2'den 4-2 olmuş. Ne diyorsun ya? Lee Sin oynar. Sıkıntı yok. O shot'tan bir alırsak Lee Sin'den çok iyi olur. Oyun uzarsa eğleneceğim bence ben ya. Bayağı eğleneceğim. Çünkü full kitle kontrol. Bu mana eşyasından şey yapacağız. Bir de buradan da yavaşlatacağız. Yenilmezden de damage alacağız ama AP gidebiliriz. Ne AP gideriz? Bence şey alırız. Uğursuz koruma alırız bence. Hem can hem AP veriyor. Zac build'i gibi bir şey düşünüyorum ben şu anda. Bu adam bayağı geri kaldı ya bize karşı arkadaşlar.
Biz kaldık. 6 olmaya çalışıyor. Oğlum 6. Ben ne kadar kötü oynuyorum ya. Ben ne kadar kötü oynuyorum oğlum. Ben ne kadar kötü oynuyorum la. Oha iyi vurdum ha. AP katsam tek atardım. Niçin neler yapıyor ya? Geliyorum.
Harekete geç.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum, ondaki shutdown istiyorum. Geliyorum buraya. Kaçmaya çalışacak oradan. Abi tertemiz shutdown ya. Tertemiz para ya. İşte bundan bahsediyorum abi. Ben kiralarım dedim. Aldım. Al kanka. Ben şu canları alayım. Yavaşlatma eskisi yemiyor uçar biliyorsunuz. Ultim var. Az açılsana bir. Açıl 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 açıl.
Ele geçirdiğini
Tekler mi lan beni? Belki tekleyemez de. Benim damage'ım yetmiyor. Tamam vurayım da bari öl lan. <gasps> Hayır ölmedi. Abi cana bak. Shutdown falan vermedik değil mi? Vermedik. Ben malım ya. Bir tane daha vurup kesemedim adam abi. Neyse sattım potu. Buz ateşi bitti. Artık benden kaçamaz. Bunun sıkıntısı şu. Şu E patlayınca ulti de patlat gibi de E atamadık adama. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Şimdi bu lane'de arkadaşlar flash'ım aslında flash'ım da gelmişler. Niye böyle bir şey yaptık acaba? Gereksiz takasa girmeye gerek yok bence. Çok iğrenç çağırsın diyor. Eyvallah kanka. Eyvallah kanka. Tilt oldu o çocuk biraz ya. Biraz tilt oldu. Onu şimdi ben full kesiyorum. Artık bunu aldığımıza göre full ölüyor o. Ultisi de yok. Kapışırız şimdi bam bam bam. Ne vuruyorsun be kardeş sen be? Keser dedim ama adam iyi vurdu be. Allah kaçtı. Milyon kaçtı ya. Adamı keser dedim ama adam bizim ağzımıza vurdu arkadaşlar. Niye böyle oldu bu iş ha? Adam tek attı bana. Tekler miyiz? Aa mana şey canı yok.
Kışın soğuğunda pişti.
Kaç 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 kaç. Ulti geliyor. Çok korkuyorum ya şu an. Aa, ölmedi yine ya. Ölmedi. Kaçıyor gibi yapacağım. Şöyle geri döneceğim. Gel buraya, gel gel gel. Aa işte bu yine öldük değil mi? Tamam kestim tamam. Kestim tamam. Oh. Şimdi nefesim falan kesildi ya. Bu arada düz vuruş çok fazla vuruyor. İnanılmaz fazla vuruyor. Biz o armor botu alalım bence arkadaşlar. Düz vuruşunu engelleyelim. Çok fazla vuruyor. Çocuğa iki kere dive attık öldük. Normalde kesemiyor bizi ama dive yiyip ölüyoruz. Atıp atıp ölüyoruz hatta. O Haşmetli kasıyor. Biz armor botu aldık arkadaşlar. Şu an rahatız ama harbi vuruyor ha Urgot'ta. Dikkat etmek lazım. Bacaklar inletiyor bizi.
Cin gibi var ya, çok cin gibi oynuyor ha. Şş.
Arkama saklanmayacağım.
Aha güzel güzel, çok güzel. Oo fena vurdum. Armor botu alınca farka bak. Abi armor botu harbi bozuk eşya ya. Ne var Lee Sin?
Korkuyla yaşayacağına öl daha iyi.
Sanki Lee Sin'i kesmek için öldük gibi be. Denemeseydim keşke. Lee Sin feda olduğunu unuttuk arkadaşlar. Adam item bitirmiş. Kuleyi koru kankam. Verme adama plate verme, geliyorum. Yapış. Aha yapışma. Lee Sin geldi. Geldim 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 geldim. Geldim geldim. At dili at dili. Geldim geldim. Adamsın abi bu. Geldim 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 geldim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi Lee Sin fena oynuyor ya.
Sen
Çocuk harbi oynuyor arkadaş. İzin vermedi. Lee Sin girmemize izin vermedi oraya. Buraya geleceğim ya. Ben bu Lee Sin'e çok gıcık oldum arkadaşlar. Keser miyim sizce Lee Sin'i?
kimseyi hayatta bırakma.
Güzel intikam alındı. Hadi görüşürüz oğlum. Yat lan aşağı. Red buff'ı da aldım. Huh, güzel. Birini kestim orada. İnat ettim, birini kestim arkadaşlar. Lee Sin fena ya. Fena, çok gıcık. Plate almak istiyorum. Can dolacak bir şey var mı burada? Yok.
Uysallık zafere götürmez.
Oha tek attım lan wave'e. Abi çok iyi farmlıyor. Mükemmel farmlıyor. Saldım büyük milyonu ya. Scuttle alacağım.
Yanına
Canım fullenecek bu arada arkadaşlar. Bir şeyler daha kesersem. Aa bitti bu. Tier bitti arkadaşlar. Tier'i bitirdik. Kesebilir miyim sizce? Ultisi geliyor. Ultim de geliyor benim. Red buff'ım da var. Sanki kesebilirim gibi ya. Dur bir deneyeyim bakalım. Vision var da doğru gidiyor herif.
kimseye boyun eğmeyiz.
Oo abi direkt Lee Sin geliyor buraya. Böyle olmaz. Böyle olmaz acı.
Ele geçirdiğin senindir.
Oo olmaz, böyle olmaz. Bekliyoruz ama. Öldük galiba. Uç bana, uç bana, uç bana. Hayır Q yok. Uçma, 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 Q yok. Abi herkes bizde be. Herkes bizde be.
Aha.
Zayıflar tahammülüm yok.
Hop kafa attım. Haydi bakalım. Hayır Urgot'a. Ay, öyle bir şey yok. Abi Urgot'a tepti beni ya. Şu Lee Sin çok tilt ettik. Ama bana gank atıyor sürekli bu Lee Sin. Ceza ver buna. Urgot'u patlatıyoruz zaten. Urgot'un şansı yok karşımıza arkadaşlar. Kulesine vuralım. Kuleye de vuramıyoruz ki ya baksana. Lee Sin nerede? Lee Sin bu sefer botta. Hadi be ölme be. Hit yiyeceğiz free. Okey. Canım gitmiyor ki hacı. Urgot nerede? Öldük. Canımız bizi öldük burada. Okey sıkıntı yok. Farmı aldım. İtem bitmedi hala arkadaş. İtem bitirmem lazım. Red buff'ı alsam iyi olur. Dur red'i alalım. Ama pek zaten aktif oynamıyor. Red'i bence almamıza bir şey demez ha. Şu an mı? Bir şey demez değil mi kankam? Red'i almak istiyorum ya. Ama gerisi bu red'i 5 kere alırız arkadaşlar. Ben bunu var red'i alıp keseceğim. Haşmetli almış ama bence bir şey olmaz. Bu arada güzel de orman dönüyor ha. Fark ettiniz mi? Şimdi diyeceksiniz ki red'i niye aldın? Canın da olsun diye arkadaşlar. Base atıp gelmek yerine red'i aldım. Şimdi bu kule vururken yandan flank'i bir koyacağım buna. Selamun aleyküm diyeceğim biz de. Ya benim canım gitmiyor. Oy, paramparça ettim. Güzel kayıtladı. Flash maç ne varsa bastı. Birebir de şansı yok arkadaşlar. Bir şey değil mi? Çok güçlü. Çok güçlü. Aa, büyük milyon kaçtı. Sıkıntı yok. Bak red buff'ı görüyor musunuz ya nasıl oluyor? Bu yüzden aldım red buff'ı. Kızanlar vardır şu an ama bayağı iş yaptı. Hem adamı kestik. Hem de boş duracağın red buff bize geldi arkadaşlar. Adam ikinciler bizimkilerde. Hadi be Demir. Çek cezasını ver şunu. Adamsın. Güzel. Bizim takım coştu. Oh. Çok da güzel farm alınıyor var ya Char'la. Ben bayıldım. Top lane Sejuani OTP. Net yani. OTP'yim artık. Sejuani oynuyorum şu an. Top lane'i sabah akşam Sejuani oynuyorum bu saatten sonra. Ormana dönüyor ki çok rahat. Vuruyoruz. Ölmüyoruz. Tek atıyoruz. Daha AP alacağım. AP alınca daha da vuracağız. Abi Blue buff falan var ya. Oo, ne diyorsun ya? Çok tatlı. Blue buff. Acımam çalarım. Tamam. Can çam engellenmişler almam lazım. Benim Lee Sin çok can çekiyor ama MR bot da almış. Bu da MR bot alıyor. Okey. Bunu alıyoruz ve AP gidiyoruz arkadaşlar. Let's go. Yeterli tanklı verecek bence bunun ikisi bize. Bunun yanında AP gidersek çok tatlı olur ya. Yetenek gücünden şuradan. Önce bunu alın arkadaşlar. Teleport açacak şeyim kuleye atıyorum. Aha kestim onu.
Arkama saklanmayın.
Aha burada burada. Gel lan buraya. Gel sen flash'ın yoktu. Gel gel. Red buff'ın var ya. Keseceğim onu. Flash'ın var mı lan yoksa? Yoktur flash'ın. Az önce attın oğlum. <laughs> Duvardan geçmeye çalışıyor. Urgot. Lan ne tatlı adamsın ya. Çok tatlısın kanka.
Ev daha iyi.
<laughs> Bırak kanka diye. Aa, yürü hadi git. Hadi. Bırak kanka diyor, git hadi. Saldım kanka git. <laughs> Dans ediyor. Ay, çok iyi ya. Benim pingim niye fırlıyor? Bir şeyler var. Pingimiz fırlıyor. Bir şey olmaz. 168 pingde de oynarız arkadaşlar bunu. Çok iyi ya. Çok aşırı eğleniyorum şu anda. Baya eğlenceli. Ve hani ölmüyor ve vuruyor. Önemli olan vurması zaten. Herhalde tek başıma alıyorum şu anda rahatça. Oğlum çok iyi lan. Saldırıda girdim ya üründen bak. Sürekli açıyorum şeyi. Pasifi. E'yi sürekli açabiliyorum. Çok güzel aldım bunu da. Oh. 53 MS'e düştü yine pingim. Ping bir şey bize artıyor azalıyor. Bir şeyler anlamadım ping'e ne oluyor. Güzel şunu da alalım. Aha Urgot geliyor. Baba Allah kardeş. Lane'de kimse yok sanıyorsun ama bilmiyorsun ki. Kral burada. Kral ölmedi. Kral geri döndü kardeş. Ne yapayım? Kaçacağım. İnandın mı? Amumu da ekmeğe gelmiş. Ekmeğe. Gel amumu gel gel ekmek gel. Gel kanka gel. Ne yapacaksın? Leysin keseceğim mi lan? Ha? Keseceğim mi lan? Ha, keseceğim mi? Gel. Oo adam oynuyor ya. Lee Sin oynuyor arkadaş. Oh ikisini de aldım. Bu arada Grow Party Lee Sin'i aldım. Oğlum zaten Ezreal lane'e neden bir yardım çağırıyorsun diye. Çağırmadım ki. Yardım çağırmadım. Kendi kendine geldi. Çağırmadım kanka vallahi kendi kendine geldi çocuk. Çocuk baktı ki ekmek var almaya geldi. Ben de olsam ben de gelirim ekmeği almaya. Güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Öküz gibi tank vuruyor ve yenilmezden 1000 can çekmişim. Kaç vurmuşum yenilmezde düşünün ya. O kadar açık kalmış ki yenilmez. Artı her şeyi tekliyor. Ve benim AP eşyam bitmiş. Ben bir item almadan vurmuyorum kimseye. Görüşürüz. İtem alıp geleceğim. Öleceğim lat. İyi oynadı. Q atarsa kesiyor. At Q'yu. Aa, kalkan geldi abi. Demir Soleri. Bence artık mid'e gideyim ben. İşim bitti, topta işim yok. Artık kavgalara başlayalım. Geliyorum arkadaşlar. Kavga var dediniz. Hemen geliyorum, oraya yetişmeye çalışacağım. Kata kankam selamünaleyküm. Kafana ulti attım. Kafana ulti attım. Seni vura vura keseceğim kanka. İnşallah minyon falan bıçak bir şeyler yaparsın. Vura vura kestim kanka kafana. Orada kill varmış. Onu da gördüm.
Merhaba kanka, sana ben de geldim buradan. Başka varsa ekmek hemen anında alınır. Hızlı alınır, seyri alınır kardeşim. Ekmek var mı ekmek? Yok. Tamam kaldı farm. Okey. Bu arada manam bitmiyor. 1700 manam var. 300, 3500 canım var. <laughs> Her şeye tek atıyorum. Yani canım inmiyor. Acayip bir şey abi. Yok böyle bir şey. Çok beğendim. Aşırı zevk alıyorum şu oynarken ve yakıyorum. Deli gibi yakıyorum abi. Hem yakıyorum hem ölmüyorum. Var mı gelecek kapışalım. Bizim takım toplam can miktarı <laughs> Sejuk. Harbi doğru. Adam haklı Rıza baba. Baksanıza abi şuna. Ha, red buff'ı alacaktım ya. Red alamadık. Öldü bu yanarak. Lee Sin gel lan kapşak gel. Topa geliyordun 28 kere gank atıyordun. Gel aslanım benim. Lan red alsam çok tatlı olurdu ya. Red buff'lı Seju tam o kadar kanser ki yani. Hani kanserim zaten daha da kanser. Fark ettiniz mi? Minyonlara direkt tek atıyorum abi. Yani lane push aşırı iyi şu an bende. Şunu hemen kesip oraya gelmem lazım. Okey aldım. Ne oldu? Baron var. Ne oldu? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ward var mı? Teleport açacak. Ward ya bir şey yok ki. Şey yok ki. TP açacak. Ward yok ortalıkta. Geldim. Dalga varsa her türlü var mı arkadaş? Selamünaleyküm kanka. Tek attım çocuğa. Görüşürüz. R patlayınca 7 hasar gördünüz mü? Tek yedi. Lasin kata. Gelin mamura. Hop ne oldu? Keseceğim mi lan beni? Gel. Geliyorum, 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 geliyorum. Hop kata selamünaleyküm kanka. Hop sen de. Allah orada bana doğru gelen biri var. Lesin. Lesin koş beni öleceksin oğlum. Şöyle hop. Uzun. Var mı başka ekmek trash? Burada mısın lan? Şş. Neredesin oğlum? Gel buraya. Oğlum Seju top meta yemiş. <laughs> Şey diyeyim mi? Bayıldım ya. Çok iyi oldu bence. Ne diyorsunuz? Bence beğeni gelir ya bu videoya. Oldu oldu. Harbi oldu. Güzel build yaptık. Sürekli kalkan döndürüyoruz. Sürekli kalkandan ziyade hasarımız çok fazla. Yenilmez hep açılıyor. Ama harbi açıldı. Arap atı gibi sonra açıldı ama. Bizim bot açıldı ama adam shutdown aldı galiba bundan. Ha. Round'um da bitti. Ben full item oldum neredeyse. Çok hızlı item alıyoruz. Thornmail alalım. Okey. Bence bu kadar AP yeter. 113 AP her türlü yeter diye düşünüyorum. Ben buraya geliyorum kardeş. Abin geliyor bebeğim. Selamünaleyküm kata kardeş. Hop. Hareketi gördünüz mü hareketi? İnce ince gördünüz mü ince? Şşş, rahat durun. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Kime çöküyorsunuz lan? 4200 can. 227 armor. 113 AP. Ay, tanklarım oğlum kuleyi. Oğlum kule mi? Hayır gel lan buraya. Vayne'e vurmak yok oğlum. Vayne'e vurmak yok. Yat lan aşağı. Aa kule Vayne'e vuruyor ya. Diğer kuleyi tanklayamadım. Varsa delikanlı gelsin. Ha dash atıyor baba. Dash atıyor bak bak. Ne oldu? Tek attım. <laughs> İki kule vuruyor. Adam vuruyor abi. Umurumda değil. Varsa şeyiniz şekliniz kavgaya bekleriz. <laughs> Nasıl tank mı tekti ya? <laughs> Bizden biri burada olmalı diyor. Dur oğlum bitiririm oyunu ya. Ben bitiriyorum. Bekle son itemini alayım. Ben gidiyorum.
Hadi farmdan izin verdim. İzin verdim, oynayın lan. Hadi yine kıyamı geçtim size rakip takım. Çok güçlü. Bir şey diyeyim mi? Meta meta. Harbi diyorum meta. Ben metam buldum kardeşim. Bu artık meta. Bitti. Geliyorum geliyorum. Selamun aleyküm lan, görmeme gerek yok. Direkt vururum. Ne oldu? <laughs> Başladım. <laughs> Ulan ya ne adam. Red'e gidiyor zannettim değilsin. Red'e gitmiyormuş. Oh güzel. Hafif bir göt olduk burada. Sus, görmedi kimse ultiyi. Editör de zoomluyormuş ultiyi. <laughs> Geldim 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 geldim. Yapış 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 yapış. Geliyorum, kaç. O lantern kurtaramaz oğlum. Yandan kapatıyorum. Ne yapacaksın? Ha? Şş, geliyorum. Oğlum kaçın, çok fena geliyorum. Kaç kaç, fena geliyorum. Fena geliyorum. Kaç, vur vur bana vur. Vurmayan adam. Vur lan bana, vur lan vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan vur oğlum. Bak bak bak. Sülük popis sülük popis. Vur oğlum, gel lan. Gel lan kata. Vurayım lan sana da. Gel var mı? Nisin. Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Haydi oğlum. Haydi bak. Haydi haydi. Her şeye basıyorum aynı anda. Her şeye basıyorum aynı anda abi. Yok böyle bir şey. Benim pis gaza geldi ya. Tamam ben gidiyorum. Oha dak 25 full build oldum. Tank oynuyorum ha. Şş. Dur ya, bitmesin oyun. Dur dur. Dur la. Dur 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 dur. Dur. Dur full item olacağım, bekle. Tık 1 tık 2. 5000 can. 400 armor. 100 büyü direnci, 126 AP. Hayvan gibi olduk be. Sejuani. Bitmesin bu oyun be kardeş. Bir bitirmeyin lan oyunu. İyi ki vurduk adamlara. Şöyle bir girelim 5000 canlı aralarına. Şey dedim, ben tek Vayne keserdi. Vayne'i banla al direkt. Bak direkt Vayne'i banlayın abi. Sejuani al. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel vuruyor. Kitle kontrol zaten muazzam. Aşırı eğlendim ya. Böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Benim almaya vereceğim ya. Jäger Pop'um benim. Küçük amumum. Küçük mumum benim. Kaç vurmuşuz? 36K vurmuşum. İstatistiklere bakalım abi. Kaç hasar engellemişiz? 42.000 hasar engellemişim. 47.000 hasarla tanklamışım. 95.000 falan hasar yemişiz toplamda. Çok iyiydi ya. Urgot 27.000 engellemiş. 30.000 artı 18.000 yemiş. Daha fazla yemiş Urgot mesela. Engellemiş ama çok yemiş. Biz yenilmezden mesela 1800 can çekmişiz. Oha yani 25 dakikada 1800. Dakika 35-40 olsa 4000 5000 can çekeceğim yenilmezden yani ki çok yüksek değerler bunlar arkadaşlar. Build 10 numara oldu. Yeni meta buldum valla. Deneyin. Hiçbir yerde görmedim bu arada. Direkt dedim böyle bir şey yapayım. Aklına geçenleri yaptım. Hoşuma da gitti. Kesinlikle de yapın bence. Yani karşıda kata mata olsa ne olacak? Zaten sürekli kitle kontrolüm olduğu için kitle kontrolden çıkartmadığım için kata beni kesemezdi. Bir tane büyü direnci bile almadım. Bütün teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.